Tuğtekin Bey'im.
Bunun yanına koymayacağım Ertuğrul. Seni oyunlarına kanan anan da kurtaramayacak. Gökçe.
Destur var mıdır beyim?
Gel Samsa gel. Gel.
Alpler hazır beyim.
Sen obada kalacaksın. Ertuğrul'la Alpleri obadan çıkmayacak, gözünüzü dört açın.
Anlaşıldı beyim.
Onların peşinden sen gitme beyim. Bırak bu işi Alpbaşı Gündoğdu yapsın. Gayrı sen bu obanın beyisin artık. Sana yakışan otağında oturup gereğini yaptırmaktır. Hele ki Ertuğrul belası obadayken gitmen hiç akıllıca olmaz.
Ben hazırım Ertuğrul Bey'im.
Çadırında benden haber bekleyesin Selcan Hatun. Artuk Bey Gonca Gül'ü bir yolunu bulup Karakayalara gönderecek. Seni orada görüp takip etmesini sağlayacaksın. Banu Çiçek seni Karakayalar'da bekliyor olacak. İkinizin konuştuklarını Gonca Gül iyice duymalı. Yarın gün batmadan Banu Çiçek'le buluşacağınızı, Banu Çiçek'in cinayetin delillerini sana getireceğini, her şeyi iyice duymalı ve inanmalı. Sonra da gidip Aytolun Hatun'a yetiştirecektir. Aytolun Hatun da istediğim vakit oraya gidecektir.
Merak etmeyesin beyim.
Peki Gonca Gül Aytolun'u Banu Çiçek'in yanına gitmeye ikna edemezse? O zaman ne olacak oğul?
Banu Çiçek'in elinde işledikleri cinayetlerin delili olduğuna inanırsa gidecektir ana.
Ertuğrul Bey'im ya Selcan'ın başına bir hal gelirse?
Ağabeyim Sungur Selcan Hatun'u yalnız koymayacaktır. Merak etmeyin.
Sinsi bir yılan gibi mahkemeyi ertelemesinin nedeni buymuş demek. Banu çiçeği kaçırmakmış derdi.
Dün gece tedbirli davranıp Ertuğrul'un alplerinin peşine üç alp taktım. Turgut'la Bamsı durduk yere çadırların önünde kavga çıkarmışlar. Doğan da belli ki bu hengameden istifade ederek Banu Çiçek'i kaçırmış. Bu işin içinde de Ertuğrul'un olduğuna adım gibi eminim Tuğtekin Bey'im.
Aksi mümkün mü Gümüştekin Bey'im? Doğan bu işi tek başına yapamaz. Ama belasını da tek başına bulmayacak. Gel Gündoğdu Bey'im gel.
Tuğtekin Bey'im, Gümüştekin Bey'im.
Banu Çiçek'le Doğan'ın peşinden senin gitmeni uygun gördüm.
Çok isabetli düşünmüşsün beyim. Tez zamanda her ikisini de bulup sana getireceğim. Merak etmeyiz.
Eyvallah. Lakin ola ki pusatlarına davranırlarsa sakın onlara acıma.
Merak etmeyesin beyim. Gereken neyse yapılacak. Gümüştekin Bey'im ve ben her zaman seninle birlikteyiz.
Eyvallah.
Müsaadenizle.
Eyvallah.
Hayrola?
Bizi bulabilmeleri için bir iz bırakmamız gerek.
Doğan Alp dur hele. Dur. Buyur.